aşılarla devam ediyorduk. Biraz daha konuşmakta yarar var diye düşünüyorum. Bu evet, kadar buyur. aşı e, karşılıklı ve fikir e, karmaşası varken demek doğru oluyor herhalde. Bir şu tez var onların savunduğu. Bu kadar çabuk aşı üretilir mi? Aceleye <laughs> mi geldi? Üretimde bir hata olabilir mi? Bunun için ne kadar süre vermek lazım? Ya da pandemi sürecinde ve bu kadar teknoloji ilerlemişken bu süre sağlıklı bir süre mi? E, sağlıklı bir süre çünkü aşı teknolojileri zaten vardı. Bu teknolojiler 30 yıldır zaten üstünde çalışılan teknolojilerdi. Hani var ya bu resim ne kadar 10 günde yaptın şu kadar Aynı fiyat ressam öyle. demiş ki 50 yıllık tecrübem var. Onun gibi. Mesela bunların içinde en yeni olan hangisi? mRNA teknolojisi. mRNA 20 yıldır üzerinde çalışılan bir teknoloji. Daha önce kanser tedavisi için üzerinde çalışılıyorken akıllı bir hanımefendi çıktı. Bir Macarası evet. hanımefendi. Bunu burada virüse karşı aşı üretiminde de kullanabiliriz. Kansere karşı aşı üretmek yerine diye bir fikir ileri sürdü ve o fikrin üzerinde muazzam bir işbirliğiyle toplumun aklının almayacağı yoğunlukta tarihte görülmemiş bir şekilde bilgi paylaşımı yaparak insan, ey bilim insanları genetik yapıyı çözdüler, çözdükleri her bir genetik yapı unsurunu birbirleriyle paylaştılar ve neticede hızlı bir şekilde aşı üretildi. Evet bugüne kadar en kısa sürede üretilen aşıdan dört kat daha kısa bir sürede bu aşı üretildi. Eğer bu sıraya bir şey söylenecekse Allah razı olsun demek lazım. Eleştirmek değil. Allah razı olsun demek lazım. Emeği olan bilim insanlara teşekkür etmek lazım. Ölü aşı yeni bir teknoloji değil. Vektör aşısı yeni bir teknoloji değil. Sadece mRNA yeni gibi görünüyor. Onun da arkasında 20 yıllık bir çalışma var. Biontech firması zaten biyoloji, onkoloji ve teknoloji. Onkoloji çalışması kansere karşı immünoterapi ile ilgili çalışma yaparken bunun üzerinde yoğunlaşan bir firma. Allah razı olsun. Bir de şöyle şunu söyleyelim. Amerika'da bir firma, İngiltere'de bir firma, İsviçre'de bir firma, Çin'de bir firma, hepsi Rusya'da bir firma veya birkaç firma. Bunların hepsi mi hata yapmak üzere kurgulandı önceden? Hepsi mi? Ya size şuradan para, size buradan para. Böyle bir şey olabilir mi? ve bir şey düşünmek bence hı hı. insan aklıyla alay etmekten başka bir şey değil.